Efendim bu yıl altyapısını hazırladık. Seneye inşallah alacağız. Üçe çıkartacağız biz.
İnşallah.
E, Edremit ilçemizin, Balıkesir Edremit e, ilçemizin, e, Edremit Belediye'mizin Yeni Mahalle Halk Plajı'nın mavi bayrağını birazdan takdim edeceğiz. Dünyada en çok bilinen eko etiketlerden bir tanesi ama mavi bayrak sadece denizin temizliğine, plajın temizliğine verilen bir ödül değil. Aynı zamanda çevre yönetimi, çevre bilinçlendirmeleri, güvenlikle ilgili çok kapsamlı kriterleri bulunuyor. Dolayısıyla e, biz e, sadece denizin temizliği olarak görmüyoruz ve e, hem ilimize, ilçemize bir değer katması bakımından hem de dünya, ülkemizi dünyada temsil etmesi bakımından çok büyük bir değer, bir anlam olduğunu düşünüyoruz ki e, gururla da her zaman söylüyoruz. E, sahip olduğumuz beş yüz otuz bir plajla dünyada üçüncü sırada yer alıyoruz. E, Sayın Valimiz de hep söyler, Cumhurbaşkanımız da hep söyler, neden dünya birincisi olmayalım? Uzakta değiliz bu hedefimizden. E, dolayısıyla büyük bir mutluluk duyuyoruz. E, Edremit Belediyesi'nin bu bayrağı kazanması konusunda çok büyük çalışmaları oldu. Sahadaki arkadaşlarımızın çok büyük emekleri, çalışmaları oldu. E, onlara da bu vesileyle teşekkür ederim. Ve bayrağımız da hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Şeyde, Kukumakı.
Tutuyor.
Evet, bayrağı alabilir miyiz? Yere değdirmeden. Şöyle.